Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'e devam ediyoruz. Şimdi ülkenin doğusundan en batısına doğru yol alıyoruz. Denizli'ye gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Anahtar Parti'den Denizli Çal İlçe Başkanı Sayın Mehmet Ali Günsan var. Sayın Başkan'a izniniz olursa hoş geldiniz diye.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Naime Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Başkanım çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun. Anahtar Parti ile beraber tabii siyaset arenasında yeni bir soluk gelecek nitelikte çalışmalar yapıyorsunuz. Siz de ilk defa teşrif ettiniz, yayına katıldınız. İstirham etsem Mehmet Ali Günsan kimdir, ne kadar zamandır aktif siyasetin içinde? Sizden dinleyerek başlayalım. Sonra da Anahtar Parti'nin Denizli'nin Çal ilçesinde yaptığı çalışmaları konuşacağız.
Evet. Mehmet Ali Günsan, Çal Süller'de yaşıyorum. Aktif olarak aşağı yukarı 30-35 senedir partilerin içerisindeyim. Yani partilerde görev almış da bulunuyorum. Şu anda Anahtar Parti'nin içerisindeyim. Anahtar Partisi'nin Çal kurucularındanız. Her şey normal, her şey iyi gidiyor, güzel gidiyor.
Nasıl? Çalışmalar nasıl Sayın Başkan? Anahtar Parti ile vatandaşın ilişkileri nasıl?
Çalışmalarımız çok iyi. Şu anda şeyimizi kurduk, kurucu üyelerimizi kurduk. Kongreye gideceğiz Allah nasip ederse işte 15'inde askıya çıkacağız. Yani şu anda halkın şeyi de iyi. Şu anda Türkiye'nin gidişatından dolayı, yani bir sıkıntıların olduğundan dolayı millet bir arayış içerisinde. Bu arayış içerisinde de biz geldik işte bu Yavuz Başkanımın önderliğinde. Talep iyi. Şu anda katılım iyi.
Hı hı. Ne düşünüyorsunuz Sayın Başkan? Türkiye'nin büyük problemleri var, sorunları var, sıkıntıları var. Sizin perspektifinizden ülkenin önündeki en büyük problemler nelerdir desem hangilerini sıralayabilirsiniz?
Ya mesela ülkenin çiftçilerin olsun, hayvancının olsun, yani bir destekleme. Yani köylünün şu anda yaşam şartları, biz köy, burası kırsal bir kesim. Bağcılık, ondan sonra tarım, hayvancılıkla şey oluyor. Yani ne destek yeterli geliyor. Gittikçe hazne şey küçülüyor yani. Ekim yeri küçülüyor, hayvancılık küçülüyor.
Hı.
Yani biz göçü şehirlere, ilçe, büyük şehirlere göç veriyoruz yani. Yani bir burada kişileri, gençleri tutamıyoruz. Yani
Vatandaşla konuştuğunuzda neden şikayet ediyorlar? Yani bunlar temel problemler. Ülkenin her tarafında da aynı şeyleri duyuyoruz, görüyoruz. Ama özellikle Çal özelinde dikkate değer, yani geçim sıkıntısı tamam, hepimizin ortak problemi, nerede olursak olalım o geçim sıkıntısının ağırlığını büyük şehirlerde insanlar yaşıyorlar. Ama sizin gibi küçük ilçelerde de artık bunlar iyiden iyiye hissediliyor mu?
evet.
Ve vatandaş ne diyor?
Ya iyiden iyiye hissediliyor tabii. Yani şu anda yani burada bir geçim gerçekten büyük bir sıkıntılar var.
Yani ne diyeyim, yetiştirmede, üretmede, suda, yani çok şeyde sıkıntı var. Yani burada yani ürettiğini yeri geliyor almak daha karlı hale geliyor yani.
Öyle mi?
Tabii almak daha karlı çünkü mazot pahalı, gübre pahalı. Yani su bulamıyorlar mesela. Belli zamanlarda su olmuyor. Sulak ekemiyorlar, kurak ekiyorlar. Yani bizim buranın şeyi rakımımızın yüksek olduğundan dolayı tek mahsul kaldırıyor. Tek mahsul kaldırdığından dolayı sıkıntılar orada oluyor. Yani çift mahsul yapsa belki biraz emek koruyabilir. Yani çiftçimiz gerçekten, hayvancımız da öyle mağdur.
Hı hı, hı hı. Bir de biliyorsunuz son günlerde özellikle muhalefetin artık el ele kol kola omuz omuza birlikte çalışması gerektiği yönünde bu erken seçim tartışmaları ışığında talepler de kamuoyunda giderek yükseliyor. Kulağınıza geliyor mu? Anahtar Parti ile ilgili olarak bu tip talepler dillendiriliyor mu?
Yok, bizde de yani böyle dillendirme, erken seçim olarak bir dillendirme yok. Ama erken seçim olacak olursa da Yavuz Başkanımın izniyle biz hazırız. Erken seçime de hazırız yani. Yani öyle dillendirme gibi herhangi bir şeyimiz yok.
Anladım. Anladım. Vatandaş en çok hangi konulardan şikayet ediyor Sayın Başkan? Ve yani elbette ki hayat pahalılığıyla ilgili ve bu göçle ilgili Çal'ın temel problemleri var ama sizin kulağınıza gelen hangi sıkıntılar daha çok öne çıkıyor?
Ya işte demiş olduğum gibi yani burada işte kırsal kesim olduğu için kırsal kesimde bizim işlerimiz burada hep hayvancılarla, tarımla. Yani şu anda buralarda bir tavuk çiftlikleri şeyde gündemde, bayağı bir tavuk çiftliğimiz de var Çal bölgesinde. Yani şu anda işte hayvancılar olarak mesela sütün para etmedi, yemin fazla oldu, yani etin düşük oldu. Yani bunların sıkıntıları tabii ki hep bu tarafı etkiliyor.
Anladım. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Çalışmalarınız yani Anahtar Parti işte yeni taze bir parti olması dolayısıyla yol haritanızda mutlaka şekillendi ama nasıl çalışma sisteminizi nasıl kurdunuz? Nasıl çalışıyorsunuz?
Daha iyi bir Türkiye, daha bir iyi Çal, daha iyi bir Denizli, daha bir dünya olarak, Türkiye olarak başaracağımıza eminiz. Onunla çıktık zaten bu yola Yavuz Başkanımızın izinde, Yavuz Başkanımızın düşünceleriyle. Yani daha iyi olmasını biliyoruz, olacağını biliyoruz. Ya çalışmalarımız inşallah göçü önlemek, geriye göçü getirmek. Yani şehirlerden gençlerimize buralarda iş istihdamı, tarlalarını ekim istihdamı. Yani bu tür şeylerle, yani insanlarla, yani yönetimde mesela şu anda Türkiye'nin gidişatında halinde her şey belli ortada. Yani biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa çekiyor. Herkes rahatsız. Onun için biz çalışmalarımızı gençlerimizi bu şekilde anlatarak daha iyi Türkiye çocuklarımız için, geleceğimiz için Yapacağımıza, yani Yavuz Başkanımızın izinde olacağını ikna ediyoruz, anlatıyoruz. İkna oluyorlar, anlıyorlar. Zaten Yavuz Başkanımızın çok şeylerde, medyalarda, şeylerde konuşmaları var. Konuşmaları zaten apaçık ortada. Yani ikna edilmeyecek ya da yalan ya da yapamayacağı bir şeyleri söylemiyor yani.
Anladım. Peki. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. İyi ki geldiniz. Eksik noksan bıraktığınız pek çok konu mutlaka var ama önümüzdeki günlerde yeniden bir araya gelmek ve Çal'ın sıkıntılarını, sorunlarını yeniden gündeme taşımak dileğiyle.
Ben
Çok teşekkür ederim. Kolaylıklar ve başarılar. Sağ olun.
teşekkür ederim. İyi günler, hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Anahtar Parti Denizli Çal İlçe Başkanı Sayın Mehmet Ali Günsan canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.